Makaram sarı bağlarla kız söyler gelin ağlar. Çataloluk ben geldim diye ben ölmüş meyem lo Asyem karalar bağlar. Oğlum ben sabahtan beri sen beni taşıyorsun da. Allah Allah. Dur efendim buyurun. Ne yapayım, eşeğine geziyorum. Sen ne diyorsun? Sesim nerede yarıyorsun sen beni? Ben Çataloluk'tayım, bu Köse Dağı'nın dibinde. Gel. Emmi bu abu yeşilliğin bu Köse Dağı'nın dibinde.
Ha.
Vallahi var ya. Sen çok şanslısın.
Ulan yeter ne şansı ya.
Temiz. Onu niye? Yenge nerede?
Yenge yok.
Yemin et.
Lan atma oğlum bana.
Ye yenge yok.
Yok şudur.
E vereceğim seni.
Ya git yürü.
E vereceğim.
Yok yok ben eğlenmem ben.
Vallahi e vereceğim. E vereceğim, e vereceğim, e vereceğim.
Hayır sözün üstünde dur.
E... Ne?
Sözün üstünde dur.
E vereceğim.
Tamam vereceğim ama parasını
Şu güzelliği mi görsünler önce? E Şükrü mi sana vereceğim. Hani?
Babamın köyündeyim.
Zaten burası senin baban köyü, tarla senin.
He.
İyice yermiş, Allah belamı versin, kocaman bir yer.
Allah Allah ben söyleyeyim.
Ha, nasılsın, iyi misin?
İyiyim kardeş.
Eniştem nerede eniştem? Çocuklar nerede? İstanbul'da var mı çocuk?
Sahibim geliyor geride.
Ne beni düver mi?
E benim olur ya.
Ana, çocuklar nerede?
Çocuklarım orada. Kimse yok çocuklar.
İstanbul'da mı?
Su şehrinde.
Su şehrindeler. Hmm, anladım. Enişteye selam söyle. <laughs> Makaram sarı bağlarla kız söyler, gelin ağlar. Buralara basmıyorum, vallahi da billahi da. Eniştemin ismi ne?
Mustafa Yazıcı.
Ulan Mustafa Yazıcı mi? Hiç senin yaptığın yakışıyor mu sana? Bir sor ya. Hiç yakışıyor mu bu ablam burada akşama kadar güneşin yanında çalışsın? Sen de evde balık gibi yat, keyif, televizyon.
Nerede?